Evet, sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Abdurrahman Yılmaz, Zonguldak Belediyesi Temizlik Bünyesi'nde temizlik personeli olarak çalışıyorum. elli sekiz yaşındayım. on beş senedir bu işi yapıyorum.
Evet, öğrencilere burs vermenize tanınıyorsunuz. Şu anda kaç öğrenci var?
Aynen.
Bir de sanırım bir öğrenci daha eklendi herhalde.
Aynen. Dörtlü beşe çıkardık. Beş oldu.
Beş öğrenciye mi burs veriyorsunuz?
Aynen. Beş oldu.
Öğrencimiz eee, kimdir? Kaçıncı sınıf öğrencisi?
Ö- Öğrencimiz Eskişehir Yabancı Dil İngilizce öğretmenliği okuyor.
Hangi?
Kendisi Zonguldaklı. Gerçekten ama gerçekten çok ihtiyacı olan bir öğrencimdir.
Siz nereden buldunuz öğrenciyi? Şey?
Bunu ben e, ismini vermediğim bir arkadaşımın vasıtasıyla tanıdık. Biz kendisiyle de görüştük, ailesiyle de görüştük. Ailenin durumu yerinde değil. Tabii hani ben de ne yaptım? Diğer öğrenciler olduğu gibi her ayın on beşinde Yapı Kredi Bankası'na düzenli bir otomatik ödeme talimatı verdim.
Peki burs vermeye devam edecek misiniz bu şekilde? Sayıyı arttırmayı planlıyor musunuz?
Şu an ee, şöyle diyeyim ben size Emre kardeşim. Bir sene sonra iki tane öğrencim bitiyor. Onun yerine tabii iki tane daha öğrenci alacağız. Ben ilk öğrencilere burs vermemle tanınıyordum. Orada da söylemiştim. Ömrüm çalıştığım sürece, bütçem el verdiği sürece öğrencilere burs vermeye devam edeceğim.
Düz gidin, düz gidin. Hadi düz gidin. Artık oraya gidelim, oradan da gidelim.